İttihat İslam diye bağırsınlar sokaklarda. Ya Rabbi bize Mehdi'yi gönder diye bağırsınlar. Bereket bulurlar. Ya Rabbi Mehdi'yi gönder. Ya Rabbi bütün Müslümanlar kardeş olsun. Herkes birbirini sevsin.
İnşallah.
Deccal fitnesinden Ya Rabbi bizi kurtar diye dua etsinler. Ee, şu an Deccal fitnesi orayı sarmış vaziyette. Ama Deccal'den bahsediyorlar fakat Mehdi'den bahsetmiyorlar.
Evet.
Ya Deccal'i lanetliyorsun madem, Firavun'u lanetliyorsun, Mehdi'den niye bahsetmiyorsun?
Tabii.
Her Deccal'in olduğu yerde bir Mehdi vardır.
Tabii.
Söyle Mehdi'yi, dünya kurtulsun diyeceksin.
Evet.
Bütün Müslümanlar kurtulsun diyeceksin. Herkes seveceksin. Egoistlik olmaz. Herkesi sevecek. Bütün insanlığı. Herkesin kurtuluşu için dua edecek. Ya Rabbi bize Mehdi gönder. Ya Rabbi bize Mehdi'yi gönder diye dua edecekler.
İnşallah.
Ya Rabbi bize İttihat-ı İslam'ı nasip et diyecekler. Dinliyorum evet.
İnşallah hocam. Hocam Ahmet Hakan İslam dünyasını eleştirdiği bugünkü yazısı şöyle. Diktatörlerin yeryüzünün en gaddar diktatörleridir. Başkanların yeryüzünün en kibirli başkanlarıdır. Göndereyim şunları dersin ve başına çok daha büyük bela almış olursun. Biliyorum mazlumsun, mağdursun. Biliyorum işbirlikçi rejimler eliyle perişan ettiler seni. Biliyorum kabahatin bir kısmı onlarda ama ey İslam dünyası, kabahatin çoğu da senin değil mi? Dedi.
E doğru. Güzel demiş. Çok güzel söylemiş. Çünkü Allah'ın dediğini yapmıyor. Ya sen Allah'ın dediğini yap. O zaman sen ne yaparsan sevap kazanırsın. Peygamber ahir zaman tarif etmemiş mi sana? Etmiş. E sen niye önem vermiyorsun ya? Niye önemli görmüyorsun? Alenen Deccal'in zuhur ettiğini görüyorsun.
Evet.
O deccaliyet değil mi? Deccaliyet. Deccal, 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 Deccal. Deccal'dan bahsediyorsun. Karşıtını on misli daha fazla söyle. Mehdi, Mehdi, Mehdi de. Yeri göğü inlet. İttihat-ı İslam'ı sürekli gündeme getir.
İnşallah.